Her şeyi iyi yanından görmeyi kim öğretti bize? Acıyı görmeyen insan, umutsuzluğu yaşamayan, iliklerine dek kederin işleyip yaralamadığı bir insan, mutluluktan, umuttan, sevinçten ne anlar? Göğü görmeden, denizi görmeden maviyi anlamaya benzemez mi bu? Bir güz düşünün ki Ömür Hanım, ilk yazı olmamış, yazı yaşanmamış, böyle bir güzün hüznü hüzün müdür? Başlamanın bir anlamı varsa bitişi göze almak, bitişin bir anlamı varsa başlangıcı olmak değil midir? Yaşamı düz bir çizgide tutmak tükenmektir. Yaşamak zorunda olduğumuz şunca yılı aykırı uçlar arasında gezdirip geçirmedikçe, alışkanlıkların sınırlarını aşmadıkça zaman zaman yaşamak nasıl yenilik olur, tükenmek değil de.
Şimdi çok uzakta kalmış bir baharsın. Kalbimin derinlerinde bir yalansın.
Şimdi çok uzakta kalmış bir baharsın. Kalbimin derinlerinde bir yalansın.
Gün gelir zaman döner, sen de solarsın. Hiç gücenme, kızma, kızma, sen de insansın.
Gün gelir zaman döner, sen de yanarsın. Hiç gücenme, kızma, kızma, sen de insansın.
Su misali aktı ömrüm, ben ne sevgiler gördüm. Bir alev gibi yandım söndüm. İlk değil sonu olmaz ama bunları şikayet sanma ben. Sende çok gördüm. Su misali aktı ömrüm, ben ne sevgiler gördüm. Bir alev gibi yandım söndüm. İlk değil sonu olmaz ama bunları şikayet sanma ben. Sende çok gördüm.